Gel kuşum, gel sana bir çay ikram edeyim. Gel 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 gel. Gel. Anam anam. Ha, anam. Oh. <laughs>
Çay içiyor.
Çay içiyor.
Hasan iç. Tutuvereyim bardağı şöyle. Hadi.
Ya işte yemeğimizi <laughs> acı tatlı paylaşıyoruz ama sebzeyi sevmiyor. Sadece et türü yemekleri seviyor. Hani bu ölürdü biz olmasaydık. Bunu kediler köpekler parçalardı ama bu ne zaman uçacak? Buna da bir bilgi sahibi değilim ben. Şimdi dışarıda antrenman falan yaptırıyorum ama hiç uçma niyeti yok. Şimdi ölüme mi terk edeceğim ben? Bu can bu. Ben bunu terk edemem ölüme. Bu uçmasını öğrense ben bunu gene dostluğumuz devam eder. Bunu doğaya bırakacağım ama bu da kendini insan zannediyor. Beni de bırakma niyeti yok. <laughs> Ne oldu oğlum? Dur hayvanım, dur dur dur. Ya sen niçin tepeme çıkıyorsun? Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel, senin yerin burası. Hı. Besle kargayı oysun gözüne falan bir deyim var da o yalan ya. Bu çok iyi bir hayvan. Çok seviyor beni. Oo. <laughs> Tavuk gruplarına sordum bu ne yer diye. İşte et yer dediler. Pek de seviyor eti. Ya bu acıktığı zaman işte ağzını açıyor böyle, aa, böyle bu, bu sesi çıkarıyor. Mesela bir tane. <laughs> Çok da güzel yiyor. <laughs> İşte solucan girmiş. Balık falan tedarik ettik buna. Aa, vay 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 vay. Anam anam. Ya uçamıyor. Uçmasını iyice bir öğrense ben bunu doğaya bırakacağım. Bu aslında şey, e, doğası gereği benim bunu hapsetmem vebal ama bu şekilde bırakamam yani. Kedi köpek yer bunu.
Şeyler, kartallar geldi yuvasından, cevizin dalından. Birini götürdüler. Bu da aşağı düştü yere. Biz de köpekler koştu, biz de koştuk. Bunu aldık, eve getirdik. O günden beri bakıyoruz buna. Bu çok küçüktü. Bu ayakları ne böyle dolaşıktı birbirine. Kırıldı mı yoksa ayakları dedik. Yok, ayakları düzeldi şimdi. Büyüdü. Bu çok küçüktü. Ondan işte bakıyoruz. Ciğer yiyor bu. Tavuk veriyoruz. Balık veriyoruz. Besliyoruz böyle. Suyunu içiriyorsun kaşıkla. Kıyamadım orada kalmasına. <laughs> Getirdim. Var. Bakıyorum ya işte. Çok da seviyorum. Bize de ses çıkarıyor. <laughs> Beni gördü mü sabahleyin bizimle uyanıyor. Sabahleyin bizimle kalkıyor. Aç oldu mu böyle şey yapıyor.